Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Mert Ramazan Demir'in ve diğer oyuncuların setten yeni görüntüleri geldi. Yalı Çapkını çekimleri hızla devam ediyor. Senaryoda yeni değişik sahneler olacak arkadaşlar. Yılbaşı sonrasında ise dizimizin akıbeti belli olacak. Bu zamana kadar reytingin yükselmesi için herkes dizimizi televizyondan izlemeli. Dizimiz bu haftaki bölümünde totalde reytingleri yükseltti. İşte sizler için Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in bahçedeki çekimlerinden ilk görüntüler de videomuzda bulunmaktadır. Yalı Çapkını fanları yurt dışından da büyük bir zevkle izliyor ve birçok ülkeye dizimiz satıldı diyebiliriz. Ve tabii ki bunun için de dizimizin çekimleri sezon sonuna kadar da devam edecek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.